Yani söylersem hapse girebileceğim birine çok <laughs> benziyor.
Bir dakika. Hmm.
Neyse başımız belaya girmesin ama yani
Hepimiz bildik bunun kim olduğunu zaten.
evet. Demek emekli olduktan sonra buraya yerleşecek. <laughs> Ha, siz de mi buradaydınız?
Ya hayır.
Ben de tam doğanın tadını <laughs> çıkarıyordum. Ben şuraya girmekten korktuğum için kendimi bir gün boyunca hazırlamak istedim. Hadi bakalım. Bu da alkollü müdür nedir? Şunun haline bak. Ha, kedi var bak. Sevdik. Başarım kazandık.
Her oyunda da bir kedi sevme hastalığı.
Aa, bu şey değil mi az önceki? Skidoodle muydu? Aha, bu ne güzelmiş. Hadi sanat hırsızlığı.
<chuckles> Mona Lisa tablosu çekiyor.
<laughs> Fotoğrafını çekip eve koyacağım bunu. Evdeki çerçeveye asacağım. Çek bakalım.
İşte NFT.
<laughs> Hırsızlık.
<chuckles>
<laughs> Sen NFT'yi yaparsın ama ben bir SS alırım.
<chuckles> Şu adamla konuş artık.
<laughs> Alkollü onunla konuşmayacağım. Bu neymiş? Yazık uyuyor. Neyse şunları konuşalım. Oy.
Hı, bir canavarlar eksikti.
Burada gezen canavarlar hakkında bilgin var mı diyor. Evet var. Yok ama var diyeceğim.
Niye yalan söylüyorsun?
Ben yalancıyım.
Abinin kafası gitmiş.
Kafa 1 milyon. Her yerde canavarlar var diyor. Aynen abicim aynen.
Evet.
Sakalanmakta iyiler. Aynen aynen aynen.
Tamam aynen.
Vay evet baya baya kötü şu sırıtmayı kes ya.
Canavarlar var evet. Hı hı.
Şu nedir ya? Baya kötü kokuyorlarmış.
Kötü kokmuyorlar. Bence delirmiş sadece.
Kafayı yemiş.
Aa, bulabileceğin canavar fotoğraflarını istiyor.
Tamam yani.
Çekersen bakarım diyor.
Tamam bir Photoshop'a bakar. Neyse kandırırız alırız stampini.
Hı hı.
Yani geçerken bırak diyor fotoğrafı.
Tamam tamam.
Tamam çocukla yollarım. Şu neymiş?
Müzik dinliyor.
Ha, hem müzik dinliyor hem uyuyor mu?
Şey işte bu. Bu bakkalında radyo dinleyen adam.
Dur, dur şunu belgeleyelim.
İşte çocuklar, uyuşturucu kullanırsanız böyle olursunuz. Çek bakalım.
Güneş kafa.
İnsanların dış görünüşleriyle dalga geçemezsin.
Skidoodle seni az önce çekemedik. Şimdi çekelim bari.
Yine kızdı. Çek. İzinsiz fotoğraf çektin.
Evet ben böyle bir insanım. Şurada bekleyince kızıyor herhalde tamamına denk gelince.
Evet.
Git başkasına bak diyor yani.
Gözlerini dikme.
Dikme gözlerini diyor. Bak teşekkürler. Yani ben bunları gazeteye satarım.
Atarlandı.
Çektim fotoğrafını.
Haksız mı? Haksız mı? Selfie çek onunla.
Ben şu adamı da çektim. Bu adam bana bir şey demedi.
O adam şu anda nerede olduğunu bile farkında değil.
Skidoodle gel seninle bir selfie çekilelim.
İyice cinnet geçirip kafanı koparacak.
Hı hı. <laughs> Harika bir arkadaş grubu ya.
<laughs>
Ahirette bir araya gelmezler ama burada <laughs> gelmişler.
Anneme harika çocuklar dediğim arkadaş grubum.
<laughs>
Zile bas istersen.
Uyandırmadan önce bir çekelim.
Görev başında uyuyan memur.
Hı hı.
Bas.
Zzzz.
<laughs>
Spagettime dokunma diyor, rüya görüyor. Zzzz. Yummy food. Dur dur neler diyecek. Belki metresinin adını falan sayıklar karısına şantaj yaparız böyle karısına söyleriz. Şeyler yemişler mi diyor. Ne beriler.
Beriler işte.
Zzzz. Yine başa döndü.
Kolay gelsin.
Wow. Üzgünüm, çok yorgunum. Oak Otel'e hoş geldin. Çınar Meşe Otel Meşeymiş. Bu arada Oak Meşeymiş. Onu öğrendik.
Aydınlandık. Bu oyun bizi aydınlattı.
Ve hı hı. Translate'te bakınca bazı kelimeleri öğreniyorsun. Neyse. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bekle. Bir kameran var.
Oo.
Gerçekten marketing materyale, reklam materyaline ihtiyacımız var diyor.
Neyse bulursanız bir fotoğrafçı. İyi günler.
<laughs> İyi günler kardeşim.
<laughs>
Ben bunu sanat için yapıyorum. Para kazanmak için yapmıyorum.
Çünkü sanatçılar taş yer.
<laughs> Otelin güzel bir fotoğrafı çok iyi olurdu diyor. Tüm oteli çekebilirsen iyi olur diyor.
Tamam. Karşılığında alacağız.
Karşılığında verecekmiş. Ne olarak verecekse artık.
Tamam. Oteli çekelim.
Şuna yine basabiliyor mu? Not cool. <laughs> Evet.
<laughs> Ding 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 ding.
Sinirlendi. Şu niye kokuyor ya?
Bence basmalısın.
Bunun istediği fotoğraf bu muydu acaba? Bir saniye. Oy.
Ha, olabilir.
Yine canavar fotoğrafın var mı?
Ay, bence de o.
Şu teyzeyi canavardan sayar mı acaba?
<laughs>
Nice try. Ama bu canavar değil. İyi denemeydi.
Ayılmış biraz.
Hı hı, ayılmış. Kediyi çekelim ya. Kedi fotoğrafı çekmek lazım.
Aa evet. Kedi fotoğrafı.
Geçen demiştin ya. Ha, Oscar'mış adı.
Oscar'mış.
Oscar ama K ile.
Evet.
K ile Oscar.
Evet. Uyruğu başka bir yerdir.
Hı hı. Malatyalıymış değil mi?
Hı hı, Malatyalı Oscar.
Malatyalı kedi Oscar. Lütfen dur. Hayır. İyi. Hayır. <laughs> Dayak yiyeceğiz, gidelim buradan. <laughs> Evet, PNG olarak duvara yapıştırılmış olduğu için asansörden yukarı çıkamıyoruz.
Bir dakika, bu otel sahte.
Tek katlı otelmiş burası.
Paravan burası. Fotoğrafını çekmen gerekiyor otelin.
Dışarıdan mı dedi.
Hı hı. Şöyle geriden al. Hı.
Bayağı geniş önüm.
Tekte bütün oteli çekmelisin. Oo.
Oo, genişmiş.
Biz niye çıkamadık yukarı? Aşk olsun.
Fakiriz çünkü.
Paramız var. Sadece bizi almıyorlar içeri.
Hı hı. Annemin cüzdanından kartını çaldım çıkmadan önce, gitmeden.
Merhaba, ben sokak fotoğrafçısıyım. Sizin de otelinizi görüp çok beğendim.
<laughs>
Bir fotoğrafınızı çekmemi ister misiniz?
Ah tabii olur. Tabii hemen çekelim. Ne kadar fotojeniksin sen ya. Gel bakalım. Döndürme kafanı. Döndürme kafanı. Gözünü de kapat. Gözün kapalı çıksın. Ah, yakalayamadım. Dur.
Çok yavaşsın. Asla göz kırpmayacak.
Neyse ya üf. Gel bakalım. Nasıl gitti? En güzel otel fotoğrafı yakaladın mı? Al bakalım. Evet, bu benim otelim.
Aa, daha nereye gidelim geriye?
Çok mu yakını? Tüm oteli.
Hmm.
<laughs> Çok fazla nokta yok biliyorum ama ne yapayım, uçayım mı onu mu istiyorsun sen ya?
<laughs> Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz gel. Ha.
Follow the şey, işaretleri takip et sağa doğru diyor.
Hı hı. Tepeye çıkacağız.
Tepeye çıkacakmışız.
Tamam.
Tamam.
Bye. Bir kere daha deneriz.
Biz stampaya uğraştığımız şeylere bak ya. Aynen bir yere daha bak. Bu terliklerle de yürünmüyor gerçekten. Dur.
Tamam. <laughs> Tamam.
Ha, şu böceği çekelim mi? Bak böcek var şurada.
Çek.
Stag Beetle. Skidoodle hem orada hem burada nasıl olabiliyor onu merak ettim.
Sağ. O başkadır.
Nasıl başka? Bak yo, hem burada hem orada.
Hayır, başkadır. Bir tane mi var ondan?
Hepsi birbirine benziyor.
Oklu kirpi.
Kirpi mi o? Böcek değil mi?
Kirpi. Ve yine izinsiz fotoğrafını çekiyorsun. Hayır, hayırdır.
Çekmeyeceğim, tamam. Git. Ve o zaman sağa git dedi bize.
Şurada işte tabela.
Ama ben sola gideceğim ama. <laughs> Ne?
<laughs>
Sen yine mi beni çektin orada? Ne?
Tıpkı senin yaptığın gibi insanlara.
Hı? Ahlaksız kadın.
Şşt, sincap gel. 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 Gel kaçma. Gel. O üstümüze geliyor bak. Bak çektik.
<laughs> Vahşiymiş buradakiler.
Hı hı. Tekmeleyeyim mi seni? Bunlar ne?
Biri burada bul karaya al paraya oynamış.
Bul karayı al parayı oynamış biri. <laughs> Bu ne?
<laughs> Fidan.
Çekemiyoruz. Bir şey yapamıyoruz.
Havada bir fidan.
Fotoğrafını çekelim. Çok güzel duruyor bak. Yeni dünya ağacı. Benden koku mu geliyor? Şuradan bir şey geliyor.
Havada var o.
Ha.
Sen mi kokuyorsun?
Havada uç.
Bir kokla kendini.
Oh.
Hı hı.
Bu aşağıdaki çocuk mu?
Hayır değil. Bu gülüyor.
Bu da aynen bu daha sevimli. Şuraya çıkılıyormuş bu arada.
Normal insana benziyor.
Aynen konuşalım mı?
Hı hı.
Merhaba.
Olur.
Saklambaç oynamak ister misin? Hayır istemem. Oho! Evet diyeceğini sanmıştım. Yanlış düşünmüşsün. Ben senin bildiğin adamlardan değilim, insanlardan.
Biz kötü biriyiz.
Ha, ben.
Kasabaya kötü biri geldi.
Evet, anlayın artık bunu.
Yabancılarla konuşmamalısın ayrıca.
O ağzını da indir, sırıtma karşımda.
Ağzını mı indirsin?
Ağzını da indir, sırıtma karşımda.
Hadi kardeşim hadi.
İterim seni şuradan aşağı.
Hadi grandpa hadi.
Yok ederim seni ha.
Çocuğun canını sıktın.
Şeye çıktık. Buradan otel görünüyor mu acaba? Oo çok güzel duruyor. Çok
O, aa, kuşlar konuyor bak. Bir sabit durursan kamerayla.
sana böyle tepeden bakarım işte.
Az önce canını sıktık. Hala gülüyor.
Hı hı.
İşte hayat, yaşama tutkusu.
Hı hı. Profil yaparsın. Hı hı.
Ha, ben onları kuş sandım.
Şeyler. Neler? Ağaçları mı kuş sandın acaba?
Şu beyaz okları. Bir durursan göreceğim zaten.
Manzara. Oha!
Delirmiş gibi çekiyorsun.
Sen kimsin lan orada? Uyuşturucu şey torbacı var burada. Uyuşturucu satıcısı. Emniyete atacağım bunu ormanda şüpheli şahıs diye. İn buradan. Heh.
Etiket EGM.
Nereden ineceğim buraya?
Şu çocukla bir evet deseydin de oynasaydın ya.
Üf, tamam gel. Saklambaç isterim. Oho! Kuleme atla ve beni arkadaşlarımı bulmaya çalış.
Arkadaşlarını bulacağız.
Tamam tamam bir çıkayım dur.
Gördüm, hepsi dışarıda duruyor keriz gibi.
Mal gibi duruyorlar. Heh, bak şu var.
Beni nasıl gördün? Kör değilim çünkü. Bunda çok iyisin. Evet. Var mı başka?
Acaba nerede görebiliyor musun sen? Ben göremiyorum.
Ya bu çocuklara bir fenalık yapmasın burada ya bak. Yazık günah.
Çocuk çekil oradan.
Ama ben sabit durmasaydın.
Aa, çok iyi yere saklanmışsın güzel kardeşim.
Hı hı.
Aferin sana.
Ya analarına babalarına yazık, şunlara bak ya.
Bu kasabada bir gariplik var yani.
Hı hı. İnanılmaz, beni buldun evet. Git hadi, hadi evine git de başına bir şey gelmesin.
Aha, evet. Şu adamı da bul. Yazık. Tek kaldı orada. Seni sevimli şey seni. Sen de mi saklandın?
Başka kaldı mı? Umarım altına bir şey giymişsindir.
<laughs>
Bitti herhalde.
Evet.
İn hadi in.
Çocukla konuş.
Ormanda sizi gözetleyen biri var biliyorsun değil mi? Böyle sapık gibi duran. Sadece hala saklanıyor mu? Yalan söylemiyorsun değil mi lan? 2 saat uğraştırıp şimdi.
O da hayal görüyor.
Hı hı. Aha. Harbiden varmış. Sen iyi saklanmışsın ha ama o...
<laughs> Evet, bir tek bu düzgün saklanmış.
Hı hı.
Bunun IQ'su yüksek.
Ama nasıl duruyorsun sen onda?
Peki oradan nasıl ineceksin şimdi?
<laughs>
<laughs> Kim indirecek seni?
I will have got. Eğer o kamera olmasaydı bundan sıyrılabilirdim evet.
Yani neyse, gerçeği söyle.
<laughs> Dinamik zoomlar falan reklam almış.
<laughs> Reklam mı? Evet.
Hı hı. Nasıl indi acaba? Hepsini buldun.
Yani size kötü bir haberim var. Gözünde bakınca da buradan neyse canını sıkmayalım çocuğun.
Hı hı. Hepsini buldun. Tamam.
<laughs> Evet öyle derler.
Hide and seek şampiyonuymuşuz. Şey neydi? Saklambaç şampiyonuymuşuz.
Evet.
Damga aldık. Şuraya vur. Bunu, bir de bunun çorabını bulacağız değil mi biz?
Hı hı. Sağa sola bakarken
Canavar bulacağız. Çorap bulacağız. Askerler falan bulacağız.
gizemli bir fotoğraf çekmemiz gerekiyor.
Vikoma paparazzi acaba şu adam mı?
DJ yok daha. Oteli çekeceğiz.
Hı hı. Undiscovered bir şeyler de varmış buralarda hep.
Hı hı. Gezdikçe buluruz. Devam etsin.
Yardımın için teşekkürler. Eyvallah. Dikkat edin kendinize.
Yabancılarla konuşmayın oldu mu?
<laughs> Aynen şu adam cidden sağlam ayakkabı değil. Hadi hoşça kal, gidelim buradan. Ha nereye? Bu ne be? Oh! Ne oluyor lan içeride?
Biri birini delirtiyor.
Oo! Beni deli ediyorsun diyor. Git buradan diyor.
Hayır ben gidiyorum diyor.
Ha, gidiyorum buradan diyor.
Aha.
Sen, ben, şunu al.
Ne bu?
Hayalet gözlükleri.
<chuckles> Spooky
Ürkütücü ve şey.
Hayaletlerle konuşabiliyormuşuz.
Ha, hayaletleri gösteriyor. Equip.
Evet.
Evet. Oo, havalı olduk.
Çok havalı bizim bu salon.
Bak hayalet görüyoruz şurada. Tüm bu hayaletler beni deli ediyor. Evet.
İnsanı bitti, hayaleti başladı ya.
Hı hı. Evet, onları giyince hayaletleri görebilirsin. Seni uyarmalıyım. Çok fazla bir şeyler isterler diyor. Çok isteklilerdir. Demanding.
İstekliler <chuckles> sürekli bir şeyler istiyorlarmış, evet.
Evet, sürekli bir şeyler istiyorlarmış.
Aynen, gözlük bayağı havalı.
Ama havalıymış. Nereye gidiyorsun sen ya? Heh.
Sinir krizini bahçede sigara içerek atmaya çalışıyor.
Ha, köpek sev. Muç muç muç.
Ha, fotoğraf.
Çekelim. Mezarlığın önünde.
Mezarlık selfie'si. Çek çek, sahibiyle çek. Sero.
Sero'ymuş.
Sero mu?
Hı hı.
Adanalı mı bu köpek? <chuckles>
Dur.
Eşimin eski eşinin mezarına geldik.
Hı hı.
Eşim eski eşine dua edecek şimdi.
Çıkar mısın kardeşim kadrajdan? Geliyor bak aşağıdan. Ya arkadaşım. Heh, tamam.
Ya belki sahibi,
Ya bak böyle oluyor işte. Kendime çekiyordum ben.
belki sahibi öldü.
Evet.
Hayvan başında bekliyor. Belki çok acıklı bir hikayesi var.
Hayır, orası benim dedemin mezarı. Sen niye hala sinirlisin? Konuş bakayım. Hıh.
Ya adam sigara içiyor, bırak.
Biraz <laughs> biraz soğumam lazım. <laughs> Titriyor burada.
Soğumam değil, sakinleşmesi lazım.
Hı hı, soğum.
Ne biçim çevrim var senin?
Üf, cool diyor. Cool soğumaktır. Heh.
Aynen.
Bu ne, keçi mi?
Evet.
Niye?
Hayvan mezarlığı mı burası?
Olabilir.
Ya hayır.
Eskiden nasıl göründüğümü bulmam için bana yardımcı olur musun? Kendim bilmiyorum. Ama çok güzel bir yaratık olduğumu biliyorum.
Aa,
Tamam, bulacağız nasıl göründüğünü. Üzüldüm ya. Dur gel bakalım. Hayalet kamerada nasıl çıkıyor ya?
böyle de çok tatlısın.
Hı hı. Sen her halinde güzelsin canım benim. Gel bakalım. Gireceğiz mi eve?
Önce oteli çekseydin bir. Geldim buraya kadar da ama gir hadi madem.
Buraya kadar geldik. Hı. <laughs>
<chuckles> Lunchable Sucks şarkı çok güzelmiş.
Oturma dur. Yani söylersem hapse girebileceğim birine çok <laughs> benziyor.
Bir dakika. Hmm.
Neyse başımız belaya girmesin ama yani
Hepimiz bildik bunun kim olduğunu zaten.
evet. Demek emekli olduktan sonra buraya yerleşecek. <laughs>
Tamam.
Arh.
Bunu seslendirmedim.
Anlamıyorum. Nasıl seçimleri kaybetti?
<chuckles>
Hayaletler için, biz hayaletler için artık bir mola zamanı diyor.
Türkiye'de yaşamak böyle. Sadece öldüğün zaman dinlenirsin diyor.
<laughs> Biz hayaletler arka planda çok fazla şey yaptık diyor. Sen bu vatan için çok şey yaptın hayalet. Diğerlerinin bize yardım etme zamanı.
Respect.
Evet. Task Fun, Ghost Helper. Bakalım.
Biraz otur bakalım.
Oturduk yanında. Ve anlat bakalım. Ne A Haber mi izliyorsun?
Gizemli şeyler çekmeni istiyordu biri. Ama burası değil sanırım. Çünkü bunlar pek gizemli değil. Bayağı sakinler.
Hı hı. Bayağı bir gözlükle görebiliyoruz. Yatalım şuraya.
Ya eskiden
Aa, bulaşıklar kalmış. Bulaşıklara yardım edelim mi? Böyle mi oluyor? Şun dedeye yardım edelim ya bak. Bak dedeye yardım edelim. Seni bir çekim de ünlü birisin sen çünkü. <laughs> Çektik değil mi biz bunu?
<chuckles>
Çektik değil mi?
Evet.
Tamam gidelim. Çatıya çıktık. Sen Tato değil misin ya? Dur.
Çatıdan bir fotoğraf çekseydin. Çek onu da.
Ay yanlışlıkla çıktım. Ha Tato.
Her gördüğün kuş Tato değil.
Tato Fly.
Ha, türü Tato galiba.
Tato, Tato, Tato. Evet. Ben adını Tato sanmıştım.
Ben de adını Tato sandım.
Gidelim bakalım gidelim.
Eskiden yani çocukken bir arkadaşının evine gittiğinde annesi yatağa oturmana asla izin vermezdi.
Hı?
Halıda otururdun.
Yani
Bu her gördüğü yatağa oturuyor ya, içimin yağları eriyor biliyor musun?
o sadece senin başına gelmiş galiba.
<chuckles> Hayır.
<laughs> Yani insanların sana karşı bir şeyi olabilir mi acaba?
Hayır. Yatağa oturulmaz diye bir şey vardı.
<laughs>
Benim annem yapmadı öyle.
Ya bence sadece sana karşı yapmışlar bunu.
<chuckles>
Şey de diyordur sen gittikten sonra bu çocuğu bir daha bu eve getirme de diyorlardır.
Evet, sonra evdeki her şeyi yıkıyorlar falan.
<laughs> Dezenfekte ediyorlar evi. Bu aha.
A!
<laughs> İlkokul arkadaşıma ben.
İlkan.
Senin altından sarkanlar ne öyle?
Bu şey değil mi? Uterus hayalet.
Utanırsa hayalet. Konuş. Konuşmuyor mu?
Konuşmayı bilmiyor.
Konuşamıyor. Ha şuradan herhalde oyun oynayacak.
Ha evet.
Vaa.
Kumarcı.
Hı, bu parayı al parayıcı.
Böyle ölmüş açlıktan.
Ya, ya şu surata bak ya.
O yüzden iki gıdım kalmış. Kumarda kaybetmiş bütün parasını. Hı hı. Hı hı.
Hayalette tam Furkan tipi var böyle şey.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
Hadi vaa.
Ah, sağ ol.
Hey havalı gözlükler.
Aa,
Ha, çoraplar ve kupalar oyun oynamak ister misin diye bu çalmış herhalde.
hayır.
Olur.
Bul çorabı al parayı.
Bul çorabı al parayı.
Evet, başlayalım.
Hadi karıştıralım. Sessizce sen bana ipucu mu veriyorsun? Ben takip edemedim mi onu? <laughs>
<laughs> Güvenemedim sana. Hala Furkan bu diye içinden şaka yapıp gülüyor olabilirsin.
So, so where are the socks? Ortada.
Aa.
Başardın. Aldım.
Iy, ıslak çorap.
Islak çoraplar. Hmm.
Bütün hayatının amacı bitti ya.
Çorap <laughs> Çoraplar gittiğine göre artık ne yapabilirim diye düşünüyor şu an. Biliyorum. Daha zor yapacağım.
Şuradaki kayayı koyabilirsin diyor.
Hazır olduğunda yeniden gel.
Hazırız.
Hazırım lan, ne kadar zor yapabilirsin. Vay. Hey geldin.
Ya gitmedik ki.
<laughs> Şey kupa içinde taş oynama taş bulmuş yerden onu koymuş.
Evet bak taşı koydum. <laughs>
Hadi oynayalım. Hadi karıştıralım. Şey de sağda.
İpucu vermemi ister misin?
Ver. Nerede?
Sağda.
Aa, harbiden mi?
Ben olmasam ne yapacaksın?
Hı hı. Buldum. Ne kadar kazandım? Oo, gerçekten iyisin. Ama şunu geçebilir misin? Tamam. Solda. Wow. Gerçekten iyisin. Ama bunu geçebilir misin?
Zavallım ya.
Ne olacak acaba? Ortada. Burada. O bulduğuna inanamıyorum.
Dostum sen hangi tarihte öldün?
<laughs> Sen bir şampiyonsun. Vay.
Hmm.
Ruhunu özgürlüğe kavuşturduk.
Hayır, hayattaki amacını kaybetti ve emekliye ayrıldı.
Hı hı. Hı hı. Hayaleti öldürdük az önce.
Hı hı.
Şey kazanı sıkıntıdan.
Sıkıntıdan ölmeye devam et.
Şununla ilgili bir şey vardır kesin de gidelim şuradan.
Artık gidebiliriz. <clears throat> Otelin fotoğrafını çekmemiz lazım. Müşteri bekliyor.
Evet gidelim.
Bu arada ilk işini aldın.
Hangisi?
Fotoğraf işini.
Ha evet.
Karşılığında bir şey alacaksın. Şuradan gitmemiz lazım.
Evet artık bir şey satın alırken annemin cüzdanını çalmama gerek kalmadı, değil mi?
Evet, cüzdanı çalmasan içinden para çalsan daha mantıklı.
Amca hayalet canavar sayılıyor muydu? Sana gelim dedim. Bak <laughs> Furkan iyi denemeydi.
<chuckles>
Ama bu canavar <laughs> O sadece perde dostum işte şey yapıyor değil mi?
Ama bu benim <chuckles> gençlik fotoğrafım.
Şüpheci adam.
Hı.
Gidelim buradan.
Nedense bu adam dünyanın düz olduğunu savunuyor gibi geliyor.
Hı hı. Aşı karşıtı düz dünyacı.
Hı hı. Hadi şuradan gidelim.
Aha, dur dur.
Dedem sana ne getirdik?
Abim şey yani elimden gelen bu ama keşke para da verebilseydim sana. Bunlar onlar mı? Evet.
Aa, sevenleri de kavuşturmuşuz.
Ha şey diyor, sadece birini kaybettim, diğerini alabilirsin mi diyor.
Aha.
Islak çorap, wet old and biraz kokuşmuş.
Hmm, koku.
Giyelim mi?
Hayır.
<laughs> Giyelim.
Hayır. Şu an iğrenç hissediyorum.
Şimdi herkes <laughs> evet, şimdi herkes mutlu diye.
Iy.